Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Didem Doğan. Size Hepsi Psikolojik Podcast programını hazırlayıp sunuyorum. Bu yayında sosyal medyadaki hallerimizi düşünelim istiyorum. Olmak istediğim o cesur yiğit Twitter'da kılıç sallarken, süzülmek istediğim gizemli güzel Instagram'da boy gösterirken kendim bizzat ve de şahsen ben hangisiyim? Sosyal medyada biz aslında ne yapmaya çalışıyoruz ve bütün bunlar eleştirilebilecek şeyler mi? Eleştirmekle başlayayım. Aslında hem eleştirdiğimiz hem içine düştüğümüz veya bir gün düşeceğimiz hallerle dolu yaşam. Yani bizim eleştirdiğimiz şeylerin tamamen dışında kalmamız mümkün değil. Sosyal medyada biraz böyle bir şey. Bu akım hayatımıza gireli ki insanlık tarihi bakımından çok kısa bir zaman oldu esasında. Her birimiz birbirimizden farklı tutumlar aldık. Bazılarımızın tutumu da sonraları değişti. Başta uzak kalanlar sosyal medyaya sonradan yakınlaştı. Başlangıçta fazla içine düşenler uzaklaştı ve zaman içinde bunlar da değişti. Kimisi de kıyısında takılıp ayaklarını ıslattı ve tutarlı bir biçimde takılmaya da devam etti. Ama herkes merak etti. Hiç bulaşmayan ya da kendinden herhangi bir şey paylaşmayan veya göstermeyenler bile merak edip zaman zaman izleyici oldular. O dünyada ne oluyor diye. Ama sürekli eleştirdi insanlar. Uzakta dursa içinde de olsa. Ne oluyor o dünyada? Uzak kalmasam ne olurdu düşünceleri geçti. Yok yok, iyi ki uzağım, baksana kepazeliğe. Ya aslında işime katkıda da bulunurdu bir sayfa açsam. Herkes yapıyor. Hem de ne biçim beğeniliyorlar yani. Hay Allah. Belki bizim ufaklığın da fotoğraflarını paylaşırdım aslında. Ne var sadece yakın arkadaşlarımla bir sayfa açsam. Baksana hiç sosyal medya kullanmıyor. Ne acayip birisi o da, kibirli mi ne? Ya da işte aman yok ya, ne uğraşacağım, ona zamanım bile yok benim. Ne öyle içini dışına saçıyorsun her gün. Hasta bu insanlar. Bir sürü eleştiri hem içindeyken hem dışındayken. Arka planda hangi duygularımızla böyle debeleniyoruz? Bugün buraya girmeyeceğim. Bugün sosyal medya kullanıcıları olarak çoğumuzu anlamaya çalışıyorum sadece. Ne yapıyoruz biz aslında? Karmaşık olmayan, e, diyelim ki en sade haliyle sosyal medya kanallarıyla kendimizi ifade ediyoruz. Kendimizi diğerleriyle paylaşıyoruz, kendimizi gösteriyoruz. Bu gösterinin arka planda açık kalan bazı e, duygusal ihtiyaçları karşıladığı da bir gerçek. Belki akla gelebilir şimdi. Ya bir güncel olaya, örneğin işte iktidarın bir kısıtlamasına verdiğim bir tepkinin benim arka planda açık kalan bazı duygusal ihtiyaçlarımla ne ilgisi var diye.
O yüzden elbette her paylaşım için böyle bir iddiada bulunmak mümkün değil. Ama her ne kadar her paylaşımda bizden ve bize özel bir izden işaret varsa da. Yani onu da hesaba katmamız gerekiyor. Güncel meselelere dair hassasiyetlerimiz de bizim biz olmamızla ilgili. Yani kendimizden kurtuluş yok ifade etmek söz konusu olduğunda kurtulmaya gerek de yok. Her ifadede bizden bir parça var ve hassasiyetimiz bizim kişisel hikayemizle az ya da çok ilgili. Düşüncelerimizi yazıyla paylaşıyoruz, kendimizi fotoğraflarımızla, özlemlerimizi birisinin yazdığı bir şiirle ya da yazısının bir parçasıyla, belki kızgınlıklarımızı, öfkemizi bir başka birisinin birisine açtığı bir dava haberiyle ifade ediyoruz, paylaşıyoruz. Yani iyi günde, kötü günde çıkardığımız o sesin bir karşılığını almak bizi bir kere daha var ediyor, bir kere daha var ediyor. Bu ifade ediş hali diyelim her zaman tutarlı da değil. Tıpkı bizim gibi insan her zaman tutarlı bir varlık değil. Yani içinde tutarlı bir benlikle orada ve öbür tarafta ve şurada seslenmiyoruz tıpkı olduğumuz gibi. Benliğimizin farklı parçalarını farklı alanlarda seslendiriyoruz. Bu farklı parçalarımızı ona en uygun mecralarla sunuyoruz. Mesela mücadeleci ve savaşçı yanımla girdiğim Twitter'dan kestiğim ahkamlardan sonra en şirin ya da en seksi bakışlarımla Instagram'da boy gösteriyorum. Ardından belki Facebook'ta aile ve iş çevremi memnun edecek, kariyerimdeki gelişmeleri bir beyefendi ya da bir hanımefendi olarak yayınlıyorum. Ondan sonra da belki TikTok'ta, tam bilmiyorum orayı ama bir komedi fenomenine dönüşüyorum. Ben kimim? Burası hastalıklı bir durum mu? Diye bir soru akla gelebilir. Sanmam. Başka başka parçalarımızla benliğimizin o çeşitli ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz derim. Kimliklerimizi birbirinden biraz daha ayrıştırarak, yani kendimizi parçalara bölerek ifade ediyoruz buralarda. O zaman da aklıma geliyor, acaba bu aplikasyonlar birbirinden biraz farklı taraflarımızı açıkça ortaya çıkarmamız için, belki de belirginleştirmek için bir alan mı yaratıyor? Bilmiyorum şimdilik ama değişmeyen iki şey var hepsinde. Ben ve seyircilerim. Ben ve öteki var. Ve aramızdaki o devinimli ve süreyen ilişkimiz var. Yayın sürekli de olsa, kesintili de olsa, öfkeli de olsa, tatlı da olsa ve hepsinin bir şeyler söylemeye ve göstermeye çalıştığı gerçeği var. Sosyal medya ne işe yarıyor o zaman bu farklı benlik parçalarımız için? Bazı ihtiyaçları gidermenin bir yolu bir yandan sosyal medya. Belki olduğumuz gibi değil, olmak istediğimiz gibi görünmemize yardım ediyor. Mutsuz kişileri mutluymuş gibi gösteriyor, yalnız kişileri kalabalık gibi gösteriyor.
Renksiz kişiliğimizi renkli gibi, çekingenliğimizi girişkenlik gibi gösteriyor. Kendimizden memnun olmadığımız parçalarımızdan kısmi olarak uzaklaşabileceğimiz bir topluca maskeli balo gibi bir işlevi var sosyal medyanın. Hem kendimizden hem de memnun olmadığımız parçalarımızdan kısmi olarak uzaklaştığımız bir alan imkanı veriyor hepimize. Memnun olmadığım yanlarımla arama mesafe koyuyorum. O ben değilim ya da ben o değilim. Ben şuyum bakın, ben buyum bakın ve beni sevin ve onaylayın ve kabul edin ve görün beni. Bir kısmı ta bebeklikten, çocukluktan beri gelen ihtiyaçlarımız. Annemiz ve diğer ötekiler bizi beğenirse, bizi onaylarsa, takdir ederse daha çok sever ve daha çok besler ve daha çok ilgilenir ve daha çok oynar belki de. Böylece ne aç, ne yalnız, ne ilgisiz, ne sevilmemiş, ne de ihmal edilmiş oluruz. O bebeklikten yuttuğumuz masalı canlandırmak için elverişli bir alandır sosyal medya. Dünya benim içindir aslında. Ben nasıl istersem öyle olur. Böylece bu masal hiç bitmez. Çevremizde bize bakan kişiler varsa, görülüyorsak, reaksiyon alıyorsak, yani sosyal medya yedi yirmi dört varsa yedi yirmi dört memeden beslenebilirim. Ama görülmemek de bir felakettir Winnicott'un dediği gibi. Dolayısıyla bir hüsran da bu onarımın hemen yanında var oluyor. Sosyal medya ile ilişkilenmemiz hem ödül hem hüsran kapısını her zaman açık tutacak. Şansa artık. Şansa mı? Hayır. Şansa bırakmak istemeyenlerin değişmesine ve dönüşmesine ve etkilenmesine ve ödül için daha da farklı davranmasına ve belki de giderek de öyle hissetmesine de sebep olabilir. Tam da buradan hareketle büyürken özellikle yaşamın gelişim dönemlerinde veya daha sonra büyük ve travmatik yaşam olaylarıyla hasar almış olanlarımızın onarma, görülme, sevilme, takdir edilme gibi ihtiyaçlarını gidermek için sosyal medya alanlarında daha fazla zaman geçirmesi de buradan anlaşılır. Bu hasar eğer daha erken dönemler gibi kritik dönemlerde veya ebat olarak da kritik boyutlarda bir hasar ise insanların benliklerinde parçalanmalar, dağılmalar daha fazla olabilir. Bu gösterme ve veya mübalağalı veya manipülatif biçimde göstermeler de bu oranda artabilir. Hatta bazen tamamen yapay ve şişme bir benlik algısı haline de gelebilir. Gerçeklikten de hafif düzeylerde uzaklaşılabilir ya da başka bir benlik içeride gelişmekte olanın önüne geçebilir. Ve sadece şişme olan ya da maskeli olan benlik görünür olabilir. Yani örneğin çeşitli baskılarla yetiştirildiğim için, korkutulduğum için, şiddet gördüğüm için neyse çekingen bir insanım.
diyelim. Ama bundan da çeşitli sebeplerle çok mutsuzum. Bu yüzden sosyal medyada aşırı girişken bir insan profili yaratabiliyorum ve bu mutsuzluğumla, bu beğenmediğim tarafımla arama bir mesafe koyabiliyorum. Ve aslında bir süre sonra biraz böyle olduğuma da ikna oluyorum. Yani daha girişken olduğuma da ikna oluyorum. Oysa ki gerçek sosyalliklerde, yani yüz yüze sosyalliklerde diyeyim, her seferinde daha büyük bir hüsrana uğramaya devam ediyorum. Çünkü bu gerçek bir onarım, gerçek bir değişim değil. Normal hayatımızda diyeyim, yani sosyal ortamlarda da böyle savunmalar yaşarız. Yani kendimizi başka türlü göstermek gibi sosyal maskeler takarız ve ama sosyal medya insanın kendisiyle uğraşmasının bir simülasyonu haline geldi. Gerçek hayat böyle değil. Kendi zorluklarını doğal olmayan sanal yollardan çözmek gibi yan yolların böylesine çeşitliliği diyelim ki insana hasarlarını onarmak için yeni ve sınırsız imkanlar oluşturdu birdenbire. Kendini olduğundan çok farklı göstermeye olan ihtiyaç böylece süzülecek birçok yol buldu bu şekilde, ama bu onarıcı oldu mu yoksa daha da zorlayıcı mı oldu, o tartışılır. Kısmen onarıcı da olabiliyor ya da geçici olarak bir iyi hissetmeye yardım edebiliyor ama <laughs> burada da zurnanın zırt dediği bir yer karşımıza çıkıyor, o da diğerleri. Çünkü işin içine diğerleri de aktif bir şekilde girdi. Yani ben paylaşıyorum ve kendi memnun olmadığım, zorlandığım alanlarımdan uzaklaşıyorum. Kendimi başka türlü göstererek bir, belki biraz rahatlıyorum ama işin içine diğerleri de giriyor bu defa. E, onları da takip etmeye, e, biraz da onlar gibi ya da onlara göre şekillenmeye başlıyorum. Artık bir benden bahsedebilmek giderek zorlaşıyor böyle olunca. E, özel ve önemli hissetmenin, tam ve eksiksiz hissetmenin, beğenilmenin, daha güzel ya da daha yetenekli veya ilgiye layık olmanın talipleri de çoğalmış oluyor ve gözler önüne serilmiş oluyor. Ne yapacağım ben şimdi? E, buraya kadar getirdiğim tartışma insanın bireysel psikolojisinin altını çok çizdi. Burada bir hastalık dilde kullanmadığımı tekrar söyleyeyim. Meseleye de öyle bakmıyorum genelde. Biz bir şeyler yaşıyoruz. Bazı hassasiyetlerimiz ya da yaralarımız oluşuyor ve onları çoğunlukla bilinç dışı yollarla sürekli onarmaya çalışıyoruz. Hepimiz böyleyiz. Yani bazılarımız daha çok zorlanıyor sadece. Meselenin diğer yanı da şu. İnsan bireysel psikolojisinden ibaret değil ve çevremizde olan bitenin aktif olarak dünyanın, geleneklerin, politikanın, iklimin vesaire etkisi sadece çocuklukta ya da gençlikte değil, devamında da güçlü bir belirleyici davranışlarımızın ardında. Örneğin onlar gibi onlara uyum sağlamak için ya da ters düşmemek adına veya bir e, gruba ait olmak ihtiyacıyla vesaire derken aslında kabul edilmeye çalışan bir nesne haline dönüşüyoruz. Benliğimizin parçalarına toplumsal etkiler, yönlendirme ve manipülasyonlar hissettirmeden sızıyor. Hem de çok güçlü sızıyor. Üstelik bu tarihimizden gelen de bir davranım biçimi. Yani toplumun insan davranışlarındaki, insan davranışındaki belirleyiciliği ve üzerine bu davranışlarla ilgili manipülasyonu birçok hayvan türünde olduğu gibi insan türünde de var. Şimdi buradan hareketle konunun tarihsel gelişimini düşünüyorum. İnsan türü kendini göstermeye dair böyle bir, ne diyelim, imkan çeşitliliğini daha önce görmedi. O sebeple deneyimi de az bu konuda. Ha belki yırtıcı hayvanlar, işte kötü hava koşulları ya da düşman saldırıları dışında pek saklanmadı insan ve her zaman göründü. Göründüğünün farkına da vardı ve bu onun davranışlarını ve görünme şeklini, görünme biçimini etkiledi ama kendini gösterme konusunda sosyal medya gibi böyle bir karışık düzenekle daha önce tanışmadı. Belki iz bırakmanın ve görünür olmanın ilk yolları mağaralara bırakılan o çizimlerdi veya daha kalın kürklere sarındı. Bu bir güç ve varsılık göstergesi oldu. Görünüşüyle her zaman kendisi veya kabilesiyle ilgili bir şeyler söyledi insan. Görünüşüyle aslında olmadığı birini de söylemek istedi insan. Manipülasyon da yaptı. Manipülasyona da uğradı toplum tarafından. Örneğin aklıma süslenmek meselesi geliyor. Süslenerek, daha zengince giyinerek, kendini boyayarak mesela dış dünyaya olduğundan farklı bir etki yaratmayı yüzyıllardır istedi ve yaptı. Süslenmek kadim bir davranış. Görülmek, göstermek, bunlar özünde seçilmek niyetiyle yapılan insanın en eski davranışlarından biri belki de. Beğenilmek, seçilmek, onaylanmak, ait olmak, sosyal statüde yükselmek vesaire vesaire gibi sebepleri var. Ya da uyum sağlamak, topluma uyum sağlamak gibi sebepleri var. Böyle bakınca fotoğraflarımızda kullandığımız filtreler tarihsel bir anlam da kazanabiliyor. Hatta süslenmek ölüyken de önemli. Bazı kültürlerde ölüleri de süslüyorlar. Hatta belli dönemlerde mezarlarından çıkarılıyor ölüler, giydiriliyor, süsleniyor, boyanıyor. İnsanın süslenmeye atıfları çok zengin olmalı. Bir taraftan da canlılığı çağrıştırıyor belki de, hayatta olmayı çağrıştırıyor belki de, ölüm korkumuzla da bağlantılı olabilir. Buradan gösterme davranışına dönersek, bilim bize çiftleşen canlıların tümünün içgüdüsel ya da dürtüsel olarak açıklanabilecek gösterme, hatta manipülatif gösterme davranışları olduğunu söylüyor. Yani her zaman olduğu şekilden, doğal halinden farklı şekilde görünmek davranışları var canlıların. Üstelik sadece çiftleşmek için de değil, kabul görmek için, sevilmek için, ait olmak için, sosyal statü edinmek için, hayatta kalmak için, daha çok kazanmak, daha çok yemek için de göstermek ya da manipülatif göstermek davranışı iş görüyor canlılarda. Tavus kuşları mesela, birçok Erkek kuş gibi onlar da eşleşebilmek için ihtişamlı renklerini gösteriyorlar dişilerine. Bu manipülatif bir göstermek. Normal hali öyle değil. Ya da aşağı sınıftan gelen bir maymun sosyal statüsünü yükseltebilmek için alfa maymunu gözüne kestiriyor ve onun gözünde görünmek istiyor, görülmek istiyor. Daha çok doymak için, daha çok çiftleşebilmek için ya da daha rahat etmek için. Yani aşağıdakiler daha çok çalışıyor, yukarıdakiler daha çok rahat ediyor. Bebekler de, bebekler annelerine gülücükler atmayı öğreniyorlar. Onları memnun eden öyle uyumlu davranışlar gösteriyorlar. Ve böylece daha fazla görülmek, iletişim kurmak, kontakta olmak, anne ile o ilişkiyi beslemek, ya belki de hayatta kalabilmek için bunlar bir garantör oluyor. Dünyanın en uzun ağaç türü olarak kabul edilen sekoyalar var. Sekoyalar da güneşi daha çok alarak hayatta kalabilmek için, yani güneşe adeta görünmek için yanındakilere kıyasla uzuyor da uzuyor. Yani en çok onlar güneşi görmek için uzuyorlar ve kendini göstermek için. Dolayısıyla kendini göstermek ve ötekilerce görülmek isteği var olmak için, yaşamda devam edebilmek için çok önemli. Hem sosyal, hem fiziksel, hem biyolojik, hem psikolojik, hem duygusal anlamda çok önemli gibi görünüyor. Özetle kendini göstermenin ve bu görüntülerle bir çeşit oynayabilmenin tamamen de yabancısı değiliz. Yine de bu düzeyde bir imkanla karşılaşmadığımız için bilemiyorum, bir tıkla kendini ya da bir gününü bu kadar çok kişiye göstermenin ve manipüle ederek göstermenin bizlerde nasıl bir şey yaratacağını ya da bazı kimselerde nasıl psikolojik etkileri olacağını henüz tam bilemiyoruz. Ama farklı benliklerimden biri daha çok ilgi gördüğünde mesela biliyorum ki, görüyorum ki, görüyoruz ki oraya doğru şekilleniyor olacak insan sanki. Yani içimdeki savaşçı ile karşılaştığımda bu kabul görmem açısından anlamlı bir yükselme ve veya sosyal statü sağladığında ben ona mı dönüşüyorum gitgide? Mesela Twitter'da ya da güzelliğimle, yakışıklılığımla, al benimle daha fazla beğeni almaya başladığımı fark ettiğimde bu alana yaptığım yatırım daha da artıyor mu, artar mı? Sanki artıyor gibi, neden olmasın? Yani o zaman işte sosyal medyada olmak beni biçimlendiren, beni değiştiren, dönüştüren bir şey olabiliyor mu? Bunu uzun vadede daha çok anlayacağız ama olabiliyor gibi görünüyor. Bizdeki değişiklikleri anlamak için erken olduğu kadar şimdilik sosyal medya dediğimiz alan da kendini yaratmak ve biçimlendirmek sürecini sürdürdüğünden dolayı o neye dönüşecek? Meta dünya bizi kim yapacak mesela? Bunlar da ilginç sorular. Yapay zeka ve etkileri önümüzdeki on yıllar içinde bizi nasıl etkileyecek? Bunlar tartışılan konular ama tartışanlar da içinde bunu deneyimleyenler de biziz. O yüzden düşünmekte fayda var. Başa döneyim. O halde ben seyircilerime nasıl görünmek istiyorum?
Ki onlardan ne bekliyorum? Yani aramızdaki ilişkinin nasıl yaşanmasına ihtiyacım var. Tamam, birçok kere tekrarladım. Ortalama bir yetişkin insan takdir edilmek, onaylanmak, beğenilmek, görülmek veya seçilmek istiyor. Bunun için kimileri kimi zaman kendilerini olduğundan daha iyi kalpli, daha güzel, daha becerikli, daha akıllı, daha yakışıklı, daha yetenekli, çok okuyan, çok bilen, duyarlı, hassas, bazen hiç olmadığı gibi ama toplumun ya da kendini yakın veya ait hissettiği tarafın seveceği gibi göstermek istiyor ve bunu yapabiliyor da. Bazen inanmadığı halde inanmış gibi, bazen sevmediği halde sevmiş gibi görünebiliyor ve sevebiliyor da belki zamanla. Bazen de beğenmediği ya da beğenilmeyeceğini düşündüğü kısımlarını saklıyor. Onlar hiç yokmuş gibi oluyor. Öfkeli yanımın hiç görünmesini istemediğim için aşırı nazik davranışlarını öne çıkarıyorum. Davranışlarımı öne çıkarıyorum mesela ya da biraz ırkçı ya da faşist düşüncelerimi bastırıp yerine bastırdığımı fark etmek ya da fark etmemek ayrı bir başlık ama yerine aşırı seküler davranışlar göstermeye gayret ediyorum. Ya da homofobik sanılmamak için, niye durup dururken böyle bir endişem olsun, ama homofobik sanılmamak için eşcinsel arkadaşlarla fotoğraflara giriyorum, pozlar veriyorum. Ya da işte burnumu beğenmediğim için profilden değil karşıdan çekilmiş fotoğraflar paylaşıyorum. Çok farklı bir düzenek yok. Zihnimde kendime dair iyi bir profilim var ki o da, o da duruma ve değişime göre farklılaşıyor. O zaman ben aslında zihnimdeki kendimi sosyal medyada her gün ve her gün yeniden inşa ediyorum. Göstererek ve gösterime dair geri bildirimler alarak yeniden inşa ediyorum. Tekrar gösteriyorum. Gösterime dair geri bildirimler alarak tekrar tekrar inşa ediyorum. Bazıları da ters düşmek istiyor seyircileriyle. Seyircilerle ilişkileri konuşurken aklıma geliyor. Öfkeli bir ilişki yaşamak istiyor. Kızgın veya radikal bulunmak istiyor. Seyircinin rahatsız olmasına ihtiyacı var gibi. Kimisi de ne diyelim minnoş görünmek, kimisi seksi, kimisi olgun görünmek istiyor, kimisi kül yutmaz görünmek istiyor, kimisi iktidar yanlısı görünmek istiyor, kimisi zeki görünmek istiyor. Bunlar insanların kendilerini ifade biçimleri elbette. Kendilerini herkesin ortasına koyma, sunma biçimleri. Kimisi de olduğu gibi görünmek istiyor artık o her neyse, doğal. Kimisi de olduğu gibi göründüğünün düşünülmesini istiyor. Dolayısıyla hepimizin vitrininde bir şeyler var ve üstelik vitrindekiler zamanla değişiyor, dönüşüyor. Kimileri önemini yitiriyor, yeni malzemeler koyuyoruz. Bazen boş bırakıyoruz vitrini. Gitgide gerçek hayatta olamayacak kadar Dönüşüme maruz kalıyoruz bu şekilde. Yani şekillendikçe şekilleniyoruz. Ne makbulse ona doğru gidiyor bazılarımız. Bazıları kendi gerçekliğinden uzaklaşıyor o zaman da. Gitgide kendini if- ifade etmek, paylaşmak ve göstermek yerini uygun olmaya, popüler ve moda olana, kabul olana dönüştürmek haline geliyor. Buraya doğru kayıyoruz. Herkes aynı oranda kaymıyor tabii. Kimliği daha henüz stabil olmayan çocuk ve gençler öncelikle ve kolay yönlendirilebilen kimseler öncelikle ve belki de farkında olmadan hepimiz bu manipülasyonlardan etkileniyoruz. Doz önemli sanırım burada ve insanın kendini değerlendirmesi önemli. Fazla kaptırmak çünkü beraberinde başka bir şeye ama kabul gören bir şeye dönüşmeye sebep oluyor. Yani biz toplumsal manipülasyona geliyoruz. Sosyal medya kanallarıyla çok daha fazla geliyoruz. Mesela gitgide güzelliğe daha fazla düşkün oluyoruz. Politize olmaya daha fazla yatkın hale geliyoruz. Kabul gören neyse. Sağlıklı yaşama daha fazla takıntılı haline geliyoruz gibi. Çünkü burasını, yani buradan sonrasını, hatta buraya gelmeden öncesini artık yapay zeka programlıyor. Dolayısıyla seçimlerimiz, aslında seçimlerimiz bizi yönlendirmeye başlıyor. Biz mi seçiyoruz yoksa tuzaklara mı düşüyoruz? Düşünmek lazım. Hangi mahalleden olursak olalım üstelik. Tüketmeye, kavga etmeye, anlamsız ve işe yaramayacak mücadelelere çekilmeye de davet ediliyoruz, icabet ettiriliyoruz. Oysa ki bu kadar çok söylemin ve paylaşımın ve gösterinin arkasında gerçek olan çok az şey var. Yani gerçek nedir denirse gerçekten ve fiilen davranmak belki diyebilirim. Tekrar özetle, sosyal medya şu an için bir düzeyde zaman zaman kaygılı hallerimize anlık iyi gelmeler sağlayabilir. Sağlık açısından da merak edilirse, yani gerçeklikten kopmadığımız sürece bir mahsur da yok. Yani geçici bir hazdan ya da onarım hissinden başka bir faydası da yok. Ancak uzun vadede kolayca yönetilmeyi kaçınılmazlaştırıyor. Dolayısıyla esas endişe etmemiz ve eleştirmemiz gereken yer burası, yani benliğin dış mihraklarca <laughs> ele geçirilmesi. Yoksa iki fotoğrafımızı paylaşmışız, üç tweet atmışız meselesi değil. Hepinize iyi günler diliyorum.